Evet. Bir yolculuğumuz daha başlıyor. Bu sefer uzun bir yolculuk. Küçük beyimiz büyüyor. Yavaş yavaş hazırlanıyoruz. Kamerayı bile açmaya vakit yok yani, bak şu yam yam yüzünden. Bizi rahat bırakmıyor. Bu sefer uzun bir yolculuğumuz var. Yine bir 20 gün falan sürecek. Azerbaycan'a geçeceğiz. Azerbaycan'dan Gürcistan'a geçeceğiz. Gürcistan'dan Türkiye'ye geri geleceğiz. Türkiye'den Kosova'ya gideceğiz. Orada araba kiralayıp Karadağ, Makedonya, böyle birkaç ülke daha gezip böyle bir yine bir tur yapmayı planlıyoruz. Bakalım yavaştan hazırlıklarımız başladı. Şu an uçağı bekliyoruz. Alan böyle. Duty falan her şeyi çekmeye çalışacağım. Bakalım yavaştan çıkıyoruz yola. Eyvallah. Evet, uçağa bindik ama bizi ayrı yerlere yazmışlar. Çocuk önde. Annesiyle beraber durmuyormuş. Şimdi gidiyoruz, bindik. Her zamanki gibi acildeyiz ve geç kalkıyor. Bakalım Azerbaycan'da bizi neler bekliyor. Bir uygulama indirdim. Ya taksiyle gideceğim ya da orada ulaşım varsa ulaşımla gideceğim. Bir bakacağım bakalım nasıl oluyormuş. Hiç araştırmadım da. Şimdi ufak ufak araştırmaya başladım. Ne var ne yok bir bakayım ben onlara tek tek. Evet. Azerbaycan'a geldik. Şu an Bakü'deyiz. Hiç soru bile sormadılar. Bebe var diye büyük ihtimal. Bizimki açlıktan kağıtları yiyor. Şimdi işte bagaj almaya geldik. Bagajımızı alalım. Bakalım ne varmış ne yokmuş. Merak ediyorum yani şu an. Ama birazcık sıra vardı şeyde, içeride. Bir de bayağı bir türbülansa da girdik. Bakalım şimdi gidelim. Bir şey konusunda sıkıntı hiç yok. Hiçbir şey sormadılar. Çünkü çocuk var diye büyük ihtimal. Çocuğun etkisi çok oluyor böyle konularda. Çocuk hangi ülkeye gidersen gideyim hiçbir şey sormuyorlar. Çocuğu seviyorlar üstüne üstlük. Biz de şimdi geldik işte. Şurada bu duty free var. Bir fiyatlarına bir bakayım ne kadar. Evet, şimdi 50 dolar bozdurdum. Bana bir Umut abi diye seslendi ama başka Umut'muş. Ulan biri bana seslendi. Bir anda bak burada 1.65. İnternetten de baktım 1.70. Aynı paralara denk geliyor. Bana kaç para vermiş? 70, 75, 80, 86, 85, 86,5 vermiş mi? 85,5 mu vermiş? Şöyle bir şey vermiş ya. Yok. 82,5 vermiş. 50'ye. Yanımızda şimdilik nakit bulunsun. Buralarda sıkıntıya düşmeyelim hiç.
Şu bagajlarda kaldı, şu an bekliyoruz. Şöyle fiyatları bir daha göstereyim. Bakın şöyle TL'ninki yazıyor. Dolarınki 1.65. Yani internettekiyle aynı fiyat. O yüzden ben direkt bir 50 dolar bozdurdum burada. Bakalım dışarıda ne kadar, dışarıdaki de ayrı çekmeyi planlıyorum. Şimdi burada otobüsler var. Şöyle hemen çıktığınız gibi şey var. Burada banka var. Şöyle bir şey var. Bunu alıyorsunuz. Bu 2 manat. İçine de 3 manat yüklettim ben. Toplam 5 manat para verdim. Şu karşıda kırmızı otobüsler var. Şu kırmızı otobüsler bizi merkeze kadar götürecek. Bu da normal bizim Türkiye'deki otobüs kartının aynısı yani. Hiçbir farkı yok. Şimdi gidiyoruz, orada kartımızı basacağız. Evet. Otobüse bindik. Otobüs. Tamam bak. Bak kendini gör. Bağırıyor. 1.30 manat çekti. Gayet ucuz. Evet. Geldik. Şu an oteldeyiz. Otelimiz şu şekil. Göstereyim. Şöyle bir tane dolap koymuşlar. Bebek için şöyle bir ranza istemiştik. Bu da çocuk üstüme kustu. Üstümü değiştirmek zorunda kaldım maalesef. O da böyle. İki tane yatak var. Şöyle yerler bir Nescafe koymuşlar. Sıcak su. Şöyle küçük bir yer. Öyle banyosu banyosu şu şekil. Böyle bayağı bir ufak bir yer. Havlu mavlu her şeyi koymuşlar. Fön makinesi her şey var. Bakalım diş fırçası bile her şey var. Buraya 200 manat verdik. 3 günlüğüne, çocuk da arkadan bağırıyor. 3 günlüğü 200 manat, kahvaltı dahil ama. Kahvaltısı da var. Normalde 213 manat. Bunlar Booking'e kar vermemek için işte iptal edin dedi. Biz 200 alalım size dediler ama benden 100 euro verdim. O sıra bozuk param yoktu. Bir de 25 manat verdim. Yine 213'e geldi. 213 manata geldi. Ben anlamadım. Bir saplama oldu ama yapacak bir şey yok. Otel iyi. Şu an güzel yani. Tam merkezi bir yerde. Şimdi çıkalım bakalım akşam için gezilecek neler varmış. Bir bakalım. O değil de az önce ben şey videosu çekiyordum. Otobüsle ilgili. Meğersem onlar resim çekmiş. Şimdi kontrol edeyim derken fark ettim. Otobüs yine ben ne olur ne olmaz anlatayım. Şehir merkezinden alıyor. 1.30 manata tam şehir merkezine getiriyor. 28 Mayıs'ın tam oraya merkezine bırakıyor. Biz merkezden biraz yürüdük otele. Yani şeye çok uygundu. Yarım saatte bir araba varmış.
Ve bedava yani şeylere vermene gerek yok. Gerçi Bolt var burada uygulama olarak. Bolt da ucuz. Bolt da 9 manata getiriyordu. Ta hostele kadar. O daha mantıklı da olabilir. Kart parası falan verdik. Ama şey güzeldi. Otobüs iyiydi yani. Otobüs denenebilir. Tam merkeze bırakıyor. Şimdi gidelim yemek yeme yeri arıyoruz. Bakalım bugünümüz nasıl geçecek. Evet, şu an meydana geldik. Meydan bu her yerde olan aynı cadde. Bak şöyle göstereyim. Şöyle bir meydan var. Aynı şu şekil. Böyle dümdüz bir cadde. Gayet de güzel bir cadde. Ama şu an boş gibi. Yemeğe yerler bulalım. Daha güzel olacak. Şöyle bir mekana geldik. Çok güzel şeyler var ya. Yemek için. Burada biraz müzik var ama çok güzel. Böyle, tam böyle göbekte bir yerde. Bakalım bir yemekler gelsin, o zaman da çekelim nasıl, güzel mi? Kolorit diye bir yer. Şöyle. Bizim yamyam durmadığı için yine. Gel bakalım. Kamerayı istiyor. Durmadığı için onu gezdiriyorum. Hanım da bakıyor şeye. Menülere bakıyor. Evet, yemeklerimiz şöyle geldi. Bu tavuklu rosso diye geçiyor ama güzel rosso gibi bir şey yok da. Bu 11 manat. Bu da 12 manata söyledik. Köfte, tavuk. Şey tavuk demişim, makarna. Fiyatlar bu şekilde. Burası tam merkezi bir yer. Büyük ihtimal pahalı. Normal fiyatları ne kadar olduğunu bilmediğim için. Bak. Onun dışında pirinç mi var? Heh, tamam. Rosso'nun içinde buymuş. İçindeymiş pirinci. Yani tam bilmediğimiz için nerede ne kadar diye büyük ihtimal burası dışarıya göre biraz daha pahalı olabilir ama güzel. Mekan da güzel yani. Tam böyle merkezi göbeğinde. Yam yam da yiyor. Şöyle. Bir yandan da vuruyor. Çocuk sussun. Sıkıntı yok. Çocukla tatil nasıl diye sorarsanız böyle. Al babam. Al. Böyle. Üstü başına bakın. Mahvetti. Ağlama bak. Al, tamam tamam. Gör kendini. Kamera görünce çıldırıyor ya. Bak. Tamam, al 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 al. Kapatıyorum. O değil. Az önce yemek gelmedi. Çocuk ağlıyor diye şunu aldım marketten karşıdan. Buna 6 manat para verdim. 6 manat şu ufacık şeye. Yani TL'ye siz vurun. Bunda birazcık saplandık yine. Normal yemek bile o fiyatlar. Yapacak bir şey yok. Çocuk sussun. Biz razıyız 10 manata 20 manata. Yeter ki bize huzur versin. Evet, şimdi çıktık mekandan. Beyimizi sardık, sarmaladık. Çınar bakmıyor. Zaten kameraya bakmasın, bağırıyor, çıldırıyor. Orası su falan da içmiştik. Toplam 26.30 manat tuttu. 30 manat verdik, hiç beklemedik.
3,5 manatta bahşiş bıraktık. Şimdi bu İstiklal Caddesi gibi olan yere çıktık. Şurada böyle bakacağız. Böyle nargile kafe tarzı çok yer var. Belki bir oraya uğrarız. Bir iki kahve bir şeyler içeriz. Sonradan da otele tekrardan geçeriz. Evet, kahve içmeye şöyle bir mekana geldik. Central Bakü. Cappuccino. Fiyatlar biraz pahalı burada. Ama biraz lüks bir yer zaten belli. Türk kahvesi falan TL'ye vurduğun zaman 200 liraya falan geliyor Türk kahvesi. Ama güzel mekan. Mekan şöyle baksanıza bayağı iyi. 10 numara mekan. Şimdi burada da birazcık içelim. Sonra yavaştan otele doğru gidelim. Bakalım başka daha neler varmış. Şöyle çocuk da oturdu. Oynuyor. Başka bir çocuk var, ona bakıyor. Fiyatları bir daha göstereyim. Bubble tea. Ice Americano 9 manat. Türk kahvesi 8,5 manat. 200 liraya geliyor. Ama burası dediğim gibi biraz lüks. Şöyle. Fiyatlar bu şekilde. Ama mekan çok güzel. Kahvelerimiz geldi. Bu böyle cappuccino 8,5 manat. Bu da latte 9 manat. Yani TL'ye vurduğun zaman yine 200 liraya falan geliyor ama Türkiye'deki fiyat, Türkiye'de hemen hemen bu fiyat olmasa da 150 liraya falan anca içiyoruz Türkiye'de de. Ama mekan bayağı güzel ya, baksanıza. Aşırı iyi. Bir de tam böyle merkezin göbeğinde. Yani Türkiye'de böyle merkezin göbeğinde olan bir yerde bunu içmek yine aynı paralardır. Çok bir fark olmaz ama lezzetli. Güzel yani, burayı beğendim. Şöyle mekan turuna çıktık. Bu yamyam yine durmadı. Çocuk yapacaksanız bu videoyu izleyin, yapmaktan vazgeçersiniz büyük ihtimal. Bakın böyle mekan çok hoş, güzel bir mekan. Tepelere falan bayağı iyi yapmışlar. Şöyle o ağaçlara iki tane yapay ağaç koymuşlar. Bizim deli yine bağırmaya başladı. Bak bak baba. Bak. Bakın şöyle yapay ağaçlar falan bayağı güzel duruyor. Mekan da güzel bir mekan. Bakın bu ilk gittiğimiz mekanla bu mekan arasında fiyat farkını size şöyle söyleyeyim. Orada 12'den başlıyordu pizzalar. Burada 22'den başlıyor. 22, öyle 24 diye gidiyor. Sonra salatalar orada 10'dan başlıyordu. Burada 20'den başlıyor. 24, 21.
Yani az önce gittiğimiz mekanın iki katı burası. Bakın içtiklerimiz 8,5 manat, 8,5 manat, toplam 17 manat yapıyor. 2.56'da servis ücreti koymuşlar. Yani aklınızda bulunsun. Central Bakü burası tam saplama, ben size söyleyeyim. Vallahi saplıyor. 20 verdik gidiyoruz. Evet, mekandan çıktık. Bak mekan burası. Görüyorsunuz. Central Bakü. Yani normale göre iki kat. Yani bu caddede zaten pahalı bu cadde. Bir de bu caddeye göre iki kat bir yer. Fiyat farkı olan bir yer burası. O yüzden yani aklınıza bulunsun. Buraya gelirsiniz. Saplıyorlar. Bir de servis ücreti çok manasız yani. TL'ye vurduğun zaman biz neredeyse 100 liraya yakın servis ücreti verdik ve biz orada durabildiğimiz var ya maksimum 15 dakika duramadık bile. Çocuk zaten durmadığı için o yüzden sıkıntı yani. Şimdi şurada Çınar diye bir yer var. Oğlumun adı. Bir onun önünde resim çekeceğiz. Ha, ha. Bak. Yam yam. Bakın böyle ara sokak bir yere geldik. Hemen çok bir şey değil, arasında 50 metre var. Şöyle bakın kebap var, çok güzel. Bak baba. 3 manat, 2,5 manat. Bayağı ucuz yani şeye göre. O mekanlara göre bayağı bayağı ucuz. Ekmekleri bir de kocaman. Bir de löp löp et koyuyorlar kocaman.
Çok da güzel kokuyor.
Çok da güzel kokuyor vardı harbiden de.
Gerçekten yarın akşam.
Bayağı bildiğim öyle kuzu yarın akşam burada yeriz yani. 3 manat burada yani. Boş boşuna o kadar mekanlarda para vermeye gerek yok. Aynı şey. Burası da gayet uygun. İbrahim Kebap diye bir yer. Aklınızda bulunsun yani. Evet, şimdi geldik otelimize. Yavaş yavaş bugünü bitirdik. Yani o restoranları da göstermiş olduk. Bahaneyle hem kazıklanmazsınız hem de biz ilk günde biz bilerek gittik zaten oralara. Ne der ne değildir görelim diye. Yani koca kebabın 3 manat olduğu yerde biz ufacık köfteye 12 manat falan para verdik o mekanlarda. Sizin de aklınızda bulunsun ama biz yarın falan daha detaylı bir videolar çekeceğiz. Bakalım yarın nereye gideriz? Daha planını yapmadık. Birazdan bakalım. Yarınki videoda görüşürüz.